Gol var mı ekranlarında transfer dosyasının yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Aygün Özipek var. Ee, bizim videoyu çektiğimiz bugün Arda Real Madrid'e imza attı. Ee, şimdi artık e, aynen öyle e, çok başarılı bir kariyer diliyoruz kendisine.
Hayırlı olsun.
Artık Fenerbahçe'de Arda'nın yerine yetiştirebileceği, en azından hani o yaş grubunda olmasa da başka oyuncular arıyor. Ee, bununla ilgili ben bazı şeyler gördüm ama ciddiyeti nedir?
Ciddiyeti var. Öncelikle Arda Güler'den başlayalım.
Hı hı.
Ee, zaten önümüzdeki birkaç gün sonra Sayın Başkan Ali Koç Arda Güler'le ilgili bazı bilinmeyenleri anlatacak.
Hı hı.
Onu şimdiden söyleyeyim. Çünkü e, bu gidişin arkasında sanki Sayın Ali Koç'un e, hatalarının olduğunu, bonservis anlamında rakamın düşük yazılmasından dolayı kaynaklanan sıkıntıları olduğunu, Arda'yı tutmamak için elinden geleni yaptığı gibi saçma sapan şeylerle Sayın Başkan'a yüklenmeye çalışıldılar ama e, söylenildiği gibi değil.
Hı. Hı hı.
Daha önce biz burada da defalarca açıkladım ben Sayın Başkan Ali Koç'un şu anda Arda Güler'le ilgili e, almış olduğu paranın üç katı teklif ettiğini, ailesine Sarıyer'de, e, Boğaz'da bir villa teklif ettiğini ve bir yıl daha kal, ondan sonra biz seni istediğin takıma istediğin şekilde gönderelim dedi teklifleri vardı ama burada tabii en etki şey annesiydi.
Hı hı. Göndeririz.
Aile Avrupa'da yaşamak istiyor. Aile Türkiye'de kalmak istemiyor. Ailenin isteği doğrultusunda gidebilecek en iyi kulübe gitti. Yani dünyaya baktığın zaman Manchester dersin, işte ne bileyim Barcelona dersin, Real Madrid dersin.
Tabii.
Herkesin hayalini, rüyasını süsleyen bir takıma gitti. Burada tabii şunu söylememiz lazım. Arda giderken de Fenerbahçe biraz da jest yaptı. Onu da söyleyeyim. Onu inkar etmememiz lazım. Çünkü serbest kalma bedeli on yedi buçuk milyon euroydu. E, bu rakam yirmi milyon euroya çıkarıldı. Fenerbahçe Spor Kulübü biraz daha kazansın diye iki buçuk milyon euroluk bir rakam ki bugün iki buçuk milyon euro çarptığın zaman yaklaşık herhalde kurda yetmiş seksen milyon T L gibi bir rakam yapıyor.
Hı hı. Kurda bir de bonuslar da var üstüne.
on milyonluk da bonus var. Tabii o nedir? Oynadığı maç sayısı anlamında, ne bileyim attığı gol anlamında, Avrupa'da kazandığı kupalar anlamında bonuslar var.
Hı hı.
Yani toplamda yirmi milyon euro gibi para kazanacak Fenerbahçe Kulübü. Bir yıl içerisinde de on milyon gibi bir para daha gelecek. Yani otuz milyon civarında bir beklenti var.
Hı hı.
Ama tabii bir sonraki biliyorsun Arda'nın şu anda serbest kalma bedeli bir milyar euro diye konuşuluyor. E şimdi e, bu rakam tabii satılır mı satılmaz mı bilmiyorum ama e, bir sonraki satıştan altı yıl sonra, belki üç yıl sonra bilmiyoruz tabii Real Madrid ne yapar ne eder bilemiyoruz. E, yüzde yirmilik de oradan bir satıştan para gelecek. Bu da ciddi bir rakam.
Tabii canım, çok ciddi.
Ya bugün herkes on yedi yirmiye falan küçük görüyor ama çarptığın zaman kurlarda falan filan altı yüz milyon T L para yapıyor.
Yok yok, hiç küçümsememek gerekiyor. Bir de oradan alacağı payı da za- e, zaten yetiştirme bedelini de oradan sayarsak gayet iyi rakam.
Düşünürsen ya bir milyar T L'ye yakın para kazanmış olacak Fenerbahçe Kulübü. Baktığın zaman yani.
Gayet iyi bir kazanç.
otuz milyon euro üzerinden hesaplarsak.
Peki yerini doldurmak istediği e, oyuncu?
Şimdi Galatasaray kulübünün uğraştığı bir futbolcu vardı. Fenerbahçe büyük ihtimalle o futbolcuyu Galatasaray'ın elinden aldı gibi gözüküyor. Sebastian Szymański ismi.
Hı hı.
Hakikaten şu anda yaş anlamına baktığım zaman da yirmi üç yirmi dört yaşların, yirmi dört yaşında on sekiz milyon euro gibi rakam istiyor Dinamo Kulübü.
yirmi dört yaşında, evet. Hı hı.
Fenerbahçe'nin şu anda on iki milyon euro civarında bir teklifi var.
Eğer anlaşmalar e, gerçekleşirse Fenerbahçe'nin kampına katılmasını bekliyoruz.
Bir orta yol bulunur diyorsun.
Rusya'daki kamp.
Hı hı.
Orta yol bulunur. Fenerbahçe Kulübü ciddi anlamda temaslarını sürdürüyor. Selahattin Baki başta olmak üzere önemli isimler sık sık futbolcuyla ve menajeriyle ve Dinamo Kulübü'yle temas halindeler.
Hı hı.
Yani birkaç gün içerisinde bu transfer gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Peki, e, gerçekten Fenerbahçe'de oraya, e, kaliteli bir isim oluyor. Potansiyel vadeden bir isim alıyor.
Aynen. Yani bir sonraki satıştan bile para kazanabileceğim bir isim.
Tabii tabii. Zaten daha yirmi dört yaşında, yani muhakkak sonraki satışından bir pay olur.
Aynen. Sonraki satışlara baktığın zaman sözünü kestim.
Hı hı.
Ee, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç baktığın zaman son beş yıl içerisinde yüz yirmi bir milyon euroluk satış yapmış.
Çok iyi rakam.
Çok iyi rakam. beş yıl içerisinde gelen futbol. Yani Fenerbahçe Kulübü sanki böyle biraz yetiştirme ve satmada şu an lider gözüküyor Türkiye'de.
Evet, yetiştirme ve satma konusunda gerçekten senin dediğin gibi diğer takımlara da örnek olması gereken bir, e, tablo çiziyor.
İnşallah.
Şimdi, e, Szymański'yi konuştuk. Üstüne seninle diğer yayınlarımızda da konuştuğumuz Umut Nayir ismi vardı biliyorsun.
Umut'la ile e, yapılan görüşmelerde anlaşma sağlandı.
Hı hı.
Son bonservis pazarlıkları, kulübüyle bonservis pazarlıkları yapılıyor. iki artı bir yıllık sözleşme imzalanacak. Herhalde birkaç gün içerisinde de Umut Nayir'in e, Fenerbahçeli olduğuna dair açıklamanın kulüpten geleceğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
O da kampa götürülecek.
Peki bir de Altay konusu vardı biliyorsun.
Evet. Altay'la ilgili İsmail Hoca, İsmail sevgili Sayın İsmail Kartal, Sayın Başkan Ali Koç da bir imza töreninde çok ilginç bir şey söyledi Altay'la ilgili. Mesela İrfan Can Eğribayat'ın bir anda bonservisinin alınması sanki Altay'ın biraz satılacağı yönünde yorumlanmaya başlanmıştı.
Hı hı.
İsmail Hoca da Sayın İsmail Kartal da bas, e, imza töreninde şöyle bir cümle kullandı. Altay'a teklifler var, durumuna bakacağız cümlesini kullandı.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman hakikaten bir üç milyon euroluk bir Manchester United'dan bir teklif var. Tabii bir numaralı kaleci anlamında değil, yedek anlamında.
Hı hı.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nün belirlemiş olduğu bir rakam var Altay'la ilgili beş milyon euro. E, görüşmeler devam ediyor. Eğer satış gerçekleşirse, hani biz omurga diyorduk ya, Galatasaray'ın uzun yıllardır şampiyonluğa getiren işte kaleden itibaren forvete kadar baktığın zaman işte kalede Muslera ile başlayan stoperi, orta sahası ve en ileride en son anlamı Icardi anlamına bak.
Hı hı. Koru, koruduğu omur-, omurgası. Hı hı. Hı hı.
O for, o kısmı Fenerbahçe'de kuracak gibi gözüküyor. De Gea ismi biliyorsun.
Hı hı.
Ee, onunla hakikaten ciddi temaslar var. Livakovic'i çok fazla konuşmuştuk. Burada da defalarca konuşmuştuk Livakovic ismini. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün altı altı buçuk milyon euroluk teklif var ama kulübü maalesef on milyon euro altına inmiyor.
Bırakmıyor.
Belki son ana kadar bekleyebilir ama De Gea ismiyle ciddi anlamda Fenerbahçe'nin görüştüğünü söyleyebiliriz. Orada bir sıkıntı yok.
Hı hı. Ee, peki bir de şöyle
Yani Fenerbahçe uzun yıllar sonra e, Toni Schumacher'den sonra Enke gelmişti galiba.
yabancı bir kaleci.
Kısa süreli bir Enke macerası vardı Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Ondan sonra e, kale e, yabancı teslim edecek gibi gözüküyor.
Evet, bir de şimdi sahadaki o üç Türk konusunda da, e, hocanın bir formül oluşturması gerekiyor.
E şimdi Arda Arda gitti. Arda gitti.
Elinizde Ferdi var.
Ferdi gidebilir. Şimdi şöyle sana söyleyeyim.
O da öyle olursa.
E, Napoli'nin yirmi bir milyon euroluk resmi teklifi şu an başkanın önünde. E, tabii bu konuyla ilgili e, İsmail Kartal karar verecek.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe mesela bu anlamda yirmi beş yirmi altı milyon euro rakamlara çıkıldığı takdirde satabilir. Ama şu andaki görüntü yirmi bir milyon euroluk e, Napoli kulübünün resmi teklifi Ferdi için Fenerbahçe Spor Kulübü'ne gelmiş vaziyette. Antetli böyle. Kulübün adı da yazıyor altta tık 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 yirmi bir milyon euro.
Gençlerini gönderdiği bir, e, ama gerçekten yirmi bir milyon euroya da
Çok iyi teklif. Çok iyi teklif. Büyük para. Ama tabii e, çok önemli bir isim.
tabii.
Fenerbahçe'sinden çok önemli bir isim. Şampiyonluğu hedefliyorsan şu an satmayabilir başkan.
Tabii bu konular genelde masadaki anlaşmalardan sonra belli oluyor.
Aynen.
Bir de bakalım İsmail Hoca kadroda düşünüyordur diye düşünüyorum Ferdi'yi.
Aynen, aynen.
Hele ki şu yerli, üç yerliyi koruması gerekiyor sahada. Daha da önem arz ediyor. E şimdi yerliler korunmaya çalışılıyor. Bir taraftan bir Mert Müldür.
Stoper anlamında zaten biliyorsun e, İsmail Hoca'nın açıklaması vardı. Yani stoper transferi yapılacağını söylemişti.
Hı hı.
E, Sassuolo'dan Mert Müldür var biliyorsun.
Hı hı.
üç buçuk dört milyon euro gibi rakamlar istiyor Sassuolo kulübü. Daha önce geçen dönemlerde beş falan istiyordu. Fenerbahçe'nin de böyle iki iki buçuk milyon euroluk bir teklifi var.
Hı hı.
Görüşmeler devam ediyor. Yani bitti dersem yalan söylemiş olabilirim. Bitmedi dersem de yalan söylemiş ama ortada şu anda.
Ortada. Hı hı.
Görüntü ortada ama yani tahmin ediyorum birkaç gün içerisinde bu net transfer de neti. Yani biz bir sonraki videoyu çektiğimiz zaman bazı isimleri net olarak söylemiş olabiliriz.
Hı hı.
Çünkü e, hakikaten yani video çekiyoruz ama yayınlanırken bile Fenerbahçe'de veya diğer kulüplerde bir anda transfer gelişmeleri olabiliyor. Wilfried Zaha mesela şu anda hala Fenerbahçe ciddi şekilde ilgileniyor.
Evet. Hı hı.
Sayın Başkan'a da o soru soruldu. Biraz kaçamak cevap verdi. Ciddi anlamda rakamlar teklif edilmiş vaziyette. Yani beş beş buçuk milyon eurolar, beş milyon euro imza parası artı dört yıllık sözleşme falan.
İmza paraları.
Zaha'nın karar vermesi bekleniyor.
Ya anladığım kadarıyla Zaha'nın Fenerbahçe dışında Avrupa'dan hiç böyle bir teklif veren yok. Bir tek Arap kulüpleri.
Hayır, var da bu rakamlar yok.
Yok işte bu rakamlarda.
Arap kulüplerinden var ama Arabistan'a gitmeyi düşünmüyor.
Aynen. Bakalım oyuncunun kararı ne olacak? Orada da sanki Zaha adım adım Fenerbahçe'ye gibi diyebiliriz.
Geliyor gibi. Yani tabii son kararı bekleniyor artık.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe Spor Kulübü yapacağı her şeyi yaptı Zaha ile ilgili. Yani teklifinde bulundu, rakamları söyledi.
Hı hı.
Şu anda verilen rakamlar, Fenerbahçe'nin vermiş olduğu rakamlar diğer kulüplerin vermiş olduğu rakamların çok daha üzerinde. Çünkü diğer kulüplerin vermiş olduğu rakamlar vergiler olduğundan dolayı biraz daha düşüyor. Fenerbahçe yani kemiksiz demek istemeyecektim.
Kemiksiz direkt veriyor.
dört buçuk milyon, beş milyon bunlar ciddi rakamlar, büyük paralar.
Evet, aynen öyle. Bakalım şimdi Fenerbahçe'nin seninle bir sonraki yaptığımız yayın muhtemelen pazartesi ya da salı günü olacak. O zamana kadar, e, Mert Müldür'ün ve Zaha'nın durumunun netleşmesini bekliyoruz ve Szymański'de de artık o rakamlar birbirine yaklaşacak, görmüş olacağız diyelim.
Her şey netleşir. Aynen. Szymański'de son durumu da öğrenmiş olacağız. Aynen.
Eklemek istediğim başka bir şey var mı?
Herhangi bir şey yok. Görüşmek üzere. Diliyoruz. Her zaman şunu söylüyorum ben. Diğer gol var mı nokta com'un YouTube kanalına mutlak surette abone olun. E, Twitter adresini de takip edin lütfen.